Kemal Kılıçdaroğlu mültecileri göndereceklerini söyledi ve dün ve bugün hemen seçim sonrası da bugün özellikle çok agresif bir konuşma yaptı. Hatırlarsanız on dokuz Nisan iki bin yirmi iki Süleyman Soylu mültecileri göndermeyeceğiz demişti. Hemen ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan da demişti. Ensar onlar demişti. Göndermeyeceğiz. Karşı mülteciler meselesinden toplumun ne tepkisi olduğunu biliyorsunuz zaten. Siyaset başka bir şey üzerinden, gerçeklik üzerinden yürüyor. Toplumun desteğini alabilmek. Ve bu ülkede size söyleyeyim çok net bir şekilde aslında mülteci meselesinde en tepkili seçmen milliyetçi seçmen. Ora, orayı, oranın desteğini alabilirdiniz ama konuşmadınız, söylemediniz. En az iki yılda. Şimdi hemen göndereceğiz. Ben size buradan öneri e, söylüyorum Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Göç İdaresi Başkanlığı kurun. Göç İdaresi Başkanlığı'na da Ümit Özdağ'ı getirin. Sinan Oğan'a da Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı verin. Göçten sorumlu Cumhurbaşkanı olsun. Yani mültecilerden sorumlu. Çok basit. Tak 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 döşeyin. Topluma da sunun. Cumhurbaşkanlığı yardımcılarınızın kimler olduğunu ve nerelerden sorumlu olduğunu seçimden önce paylaşın. Bakanlarınızı paylaşın. Milletvekillerinizi zaten kötü belirlediniz kardeşim. Ne dengeleri gözettiniz, ne o kentin dokusunu, sosyolojik yapısını göze, gözetmediniz hiç. Büyük şehirlerde de yapmadınız bunu. Yani o kentlerde ilk sıralara gönderdikleriniz, ikinci sıralara gönderdiniz. Millet İttifakı'nın bileşenlerinden siyasi partilere hangi kentlere gönderirseniz orada sorun yaşanıp yaşanmayacağını bile gözetmediniz. Kontenjanlar açtınız ama o kontenjanlarda hesap yaparken bile ince ayrıntılar, tabanınızın nerede etkilenip etkilenmeyeceğini bile hesaplamadınız. Neden? Politikayı çok iyi biliyorsunuz değil mi? Ah, yatacak yeriniz yok ama bize de bizim de mecburiyetimiz var. Çünkü sevgili izleyiciler, Süleyman Soylu diyor ki eğer diyor İçişleri Bakanı ben olsaydım, yani kendi aslında müdahale ederdik, bak etmedik diyor. Yüzde kırk dokuz nokta beşti. Hatta Mahmut Evre, Övre verdiği demeçte, verdiği söylenen demeçte ne demiş? Çok uğraştık, çok uğraştık ama yüzde kırk dokuz nokta beşten yüksek oy alamıyoruz demiş. Çok uğraştık, çok uğraştık.
yüzde kırk dokuz nokta beşten yukarıya oy alamıyoruz. sıfır nokta beşi çözemedik. Şimdi bugün ne diyor? İçişleri Bakanı ben olsaydım sıfır nokta beşi çözerdim diyor. Yani demek istiyor ki bak çözmedik, müdahale etmedik demokratik işleyişe. Öyle mi gerçek? Bir gün siyasal iktidar değişirse aslında değişmeden anlayamayacağız ve bilmeyeceğiz. Değişirse fark edebileceğiz. Değişirse görebileceğiz. Ve şunu söyleyeyim. Bu seçimlerde muhalefet tarihi bir yenilgi alırsa arkadaşlar, iki bin yirmi dört yerel seçimlerini unutun. Yetmez. Bir daha muhalefetin yan yana gelebilmesini unutun. Aslında bu seçimlerin ben bilmiyorum, aklım ermiyor. Açık söyleyeyim. Niye yüzde kırk dokuz nokta beşte bırakıldığını ve yüzde kırk dokuz nokta beşten sonra bir milyon üç yüz altmış üç bin küsür, bir milyon dört yüz bin yuvarlak söylüyorum. Geçersiz oyun yeniden sayılması için niye müracaat etmediklerini, yüz doksan iki bin sandığı neden saydırmadıklarını benim aklım almıyor. Tek aklımın aldığı bir şey var. Dünyaya ve Türkiye'ye ne kadar demokratik bir yönetim olduğunu gösterdiler. Binde, binde beşe bile iki yüz yetmiş beş bin yuvarlak üç yüz bin oy fark olmasına rağmen bir milyon dört yüz bine yakında geçersiz oy, oy olmasına rağmen bak balkon konuşması yaparak seçimin ikinci tura bırakıldığını kamuoyuna duyurdu. Diktatörlük, otoritörlük, otoriter, faşizm, zorbalık olsaydı, demokratik temayüllere saygısız bir iktidar olsaydı bunu yapar mıydı? Algı. İkinci turdaki tüm hedef muhalefeti darmadağın etmek üzere kurulu. on beş Mayıs sabahından itibaren bunu konuşmaya başladılar. Bir, muhalefet seçmeni sandığa gitmez. C H P seçmeni sandığa gitmez. Çok tepkili. Zaten birbirlerine girdiler. Gördünüz mü? Ne diyor Erdoğan? En büyük hortumlama. Bak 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 bak. En büyük hortumlamayı da üç siyasi parti yapmış. Kimden? C H P'den. Sevgili arkadaşlar, C H P Genel Başkanı'nın Cumhurbaşkanı olacağı bir yerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz altmış ile yüz seksen arasında milletvekili almasının önemi yoktur. yüz otuz ile iki yüz olmasının da önemi yoktur. İktidar olmadıktan sonra mecliste iki yüz tane milletvekiliniz olmuş anlamı yoktur. Tekrar a-, anlatabiliyor muyum? Yoktur anlamı. Ama dikkat edin Erdoğan'ın konuşmalarına, Soylu'nun konuşmalarına, o televizyonlardaki o yorumcuların, gazetecilerin, gazetelerin attığı başlıklara, eski C H P'lilerin bir AK Partiliymiş gibi, M H P'liymiş gibi konuşmalarına bakın. Hem C H P'li hem ama cepheden vuruyor. Tak hedeften vuruyor böyle. Keskin vuruyor. Hem bir taraftan C H P'li amcam hem bir taraftan da muhalif ama Erdoğan'ın yanında duruyor.
Sevgili izleyiciler, eğer bu seçimde sandığa gitmezsek, tarihi bir hezimet alınırsa umutsuzluk hakim olacak. Derin bir umutsuzluk. O derin umutsuzluğun önünde nasıl bir Türkiye olacağını hayal bile edemiyorum.